Mutlak değerli eşitsizlik kurallarımızdan birincisi devreye girecek. O da şunu söyler bana. Mutlak değerli bir ifadem eğer bir x sayısından küçük olarak ifade edilmişse bunun mutlak değer dışına çıkmış hali şöyledir. Yine benim bu ifadem x'ten küçüktür ama şuradaki ifadenin eksilisinden büyüktür şeklinde yazılır. O zaman biz bu kuralı eğer uygularsak karşımıza ne çıkar? Şu çıkar. 2x eksi 3 küçük ya da eşittir 5'ten büyük ya da eşittir eksi 5'ten deriz. Ondan sonra sırada ne var? Şurada x'i yalnız bırakma işlemleri var. Yalnız bırakmak için ne yapacağım? Önce şuradaki eksi 3'ü yok etmek için her yere artı 3 vereceğim. Burası gitti. Eksi 5 artı 3 daha eksi 2 küçüktür 2x'ten. O da küçük eşittir. Tabii küçük eşit. 5 3 daha 8'den. Sonra her yere ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum değil mi ki x yalnız kalsın. O zaman ne oldu? Eksi 2 bölü 2'den. Eksi 1 küçük eşittir x'ten. O da küçük eşittir 8 bölü 2'dir 4'ten. O zaman bizim çözüm kümemiz nasıl ifade edilir? 1 ile 4 aralığı ve pardon eksi 1 ile 4 aralığı ve eksi 1 ile 4 de dahil değil mi? Onun için köşeli parantezler kullanırım. O zaman cevabımız Bursa olur.